Çekiyorum çek.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hani abimin çektiği oyun var ya, onu ben de şimdi çekiyoruz. Şimdi arkadaşlar onları istiyorsanız şöyle izleyelim. Şu anda maçta olduğu için biz de bir şey yapamıyoruz.
Bir göstersene Güneş.
Hepinize gerçekten de merhaba.
Bir göster Güneş. Bir göster.
Şöyle bir düz tutayım size.
Tamam düz tut. Bize. Hadi şöyle tıklasana.
Şuradan zıplama. Şurada onlara bakabiliyoruz. Şurada da oyunlar var. Bunun ne olduğunu ben de bilmiyorum.
Ben biliyorum onun ne olduğunu.
Yani abim biliyor. Çünkü ben bu
İşte şuraya tıkla. Gizleme yerine tıkla.
Bir dakika, ben bir şey bakacağım. Arkadaşlar çok özür dilerim böyle gösterdiğimiz için. Şimdi ben tekrar şöyle bana döndüreyim.
Hayır biz böyle izleyelim sonra sen böyle kendine koyarsın bir de.
Arkadaşlar gördüğünüzü göre öyle.
İşte bir tane daha şöyle tıkla bakalım başka birileri evet varmış arkadaşlar.
Bence tenis varmış.
İşte böyle bir tane önünde ve görüyorsunuz gibi
Şuradan bakabilirsiniz.
arkadaşlar bakın.
Gördüğünüze göre şuradaki.
Şimdi bak şu egzeliğe bakın arkadaşlar. Şu korkuluğa bak arkadaşlar.
Evet.
Bu yani bu çok sinirli arkadaşlar bu karakter. Hatta şu adam da çok sinirli.
Abi bana bir yüzün ağzını gösterir misin, ağzı varsa?
Evet arkadaşlar. Ne?
Ağzı yok.
Arkadaşlar şu egzeye çok tehlikeli yani egzeler.
Evet. Ama abi sen bence şurayı göster.
Şu tipe bakın şu tipe.
Şimdi arkadaşlar şurayı da gösteriyorum.
Hemen şöyle. Güneş boş ver şeyi sen yap. Düştü.
Arkadaşlar galiba maç bitti. Ben bir
Arkadaşlar bitti. Arkadaşlar bitti. Halkaya doğru koşuyorlar. Halkaya doğru koşuyorlar. Güneş halka halka.
Haklı onlar görsün. Şimdi arkadaşlar şuradaki halkaya giren şey oluyor.
Evet arkadaşlar şöyle kazanıyor.
Oyunu güzelce bitiriyor.
Yani kaçıyor. Bakayım şu hala şu birinci olan hala geçmemiş.
Arkadaşlar yukarıdan
En yukarıdaki şu anda hala geçmemiş arkadaşlar.
bakayım.
Bakalım. Evet şimdi geçti arkadaşlar. Bu geçti bu. Bu adam gitti evet.
Şimdi arkadaşlar galiba maç bitti.
Şu işe bakın arkadaşlar. Şunlara bakın. Hiç şunu geçti göstermedin Güneş neyse.
Arkadaşlar şuna bakar mısınız?
Arkadaşlar durun ben size.
Çok katilce görünüyor.
İşte bak.
Bakar mısınız şuradaki katilciye?
Şu yapıyor işte bak. Şu Sonic X arkadaşlar. Tam göstermiyorum çünkü orada yastık var. Tamam. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz oyunumuza.
Evet arkadaşlar ben... Abi beni bir şey yapar mısın? Emi.
Yok uçan kızdı. Uçan kız. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şuraya şimdi basıyoruz.
Güneş ben sana söyleyeceğim geç geç diyeceğim tamam mı? Geç geç. İşte Güneş tamam geç geç.
Şunu.
Evet geç.
Tam daha mı?
Geç. Evet tamam geç. Geç. Geç.
Tam daha mı?
Evet geç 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 geç. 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 Çok ok. Altayın.
Tamam, ona tıkla. Ona tıkla. Evet, ona tıkla.
Evet arkadaşlar, bastım aldım.
İşte güneş bu oldu arkadaşlar.
Arkadaşlar, şurada Emi de var.
Evet arkadaşlar.
Kağıt çıkardım arkadaşlar, pardon.
Şimdi benim şey.